Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kim Milyoner Olmak İster'le sizlerle beraberiz. Evet, ilk yarışmacımız Ken. Evet, Ken Bey. Merhaba Onur Bey, merhaba. Evet, Ken Bey, kiminle geldiniz? Eşim, biricik eşim Barbie ile geldim. Evet, Barbie Hanım. Merhaba Onur Bey, ben Barbie. Buraya daha önceden de katılmıştım, belki hatırlarsınız. Sanırım ilk sorudan elenmiştim ama olsun. Dedim ben kazanamadım. Kocam, biricik, zeki kocam kazansın dedim. Kendisi gayet zeki, başarılı, öve öve bitmez. O yüzden onu buraya getirdim. Çok iyi etmişsiniz Barbie Hanım. Tamam, şimdi hazırsanız başlıyorum Ken Bey. Başlayın, başlayın. Ben her zaman hazırım. Gökkuşağında hangi renk yoktur? A. Kırmızı, B. Sarı, C. Mavi, D. Siyah. Süreniz 40 saniye. Şimdi sesli düşünmek istiyorum. Kırmızı, şimdi sarı varsa kırmızı da vardır. Öyle bir mantık yürütelim. Onlar gitti. Mavi, mavi de suyun renginden geliyor desek. O da gitti. D siyah doğru mudur? Evet. D siyah onaylıyor musunuz? Onaylıyorum. Evet, doğru cevap D siyah. Evet, ilk soruyu da başarıyla atlattığınızı düşünüyorum Ken Bey. Neler hissediyorsunuz? Açıkçası çok tedirgindim. Hiç gökkuşağı görmedim hayatımda. O yüzden yani biraz zor bir soru diyebiliriz. Tamam, o zaman diğer soruya geçiyoruz. Sıradaki sorumuzu okuyorum hazırsanız. Önüne dön kimin sık kullandığı bir sözdür? A. Nikah memuru, B. Öğretmen, C. Doktor, D. Garson. Süreniz 40 saniye. Şimdi yine bir mantık yürütmem gerekirse nikah memuru önüne dön demez. Doktor demez ama doktor diyebilir. Doktor tedavi ederken diyebilir. Bunu bilemedim. Garson, garson demez. Şimdi B ya da C, ben bunu jokerle şey yapmak istiyorum. Tabii hangi jokerinizi kullanmak istersiniz? Ben bunda seyirciye sormak istiyorum. Seyirciye güveniyorum kesinlikle. Evet seyirciler, soruyu duydunuz. Süreniz 1 dakika.
Evet, cevaplar elime ulaştı. Seyircilerin %78'i öğretmen demiş. Geriye kalan %22'si ise doktor demiş. Evet, karar sizin. Ben B öğretmen diyorum. Son kararım. Evet, tamamdır. Doğru cevap B öğretmen. Hemen diğer soruya geçiyorum. Vakit çok uzamasın. Evet, kaşlarını çattığını söyleyen biri hangi duyguyu yaşamaktadır? A. Şaşkınlık, B. Kızgınlık, C. Hayranlık, D. Pişmanlık. Süreniz 2 dakika. Şimdi kaşlarını çatıyor dediniz. Yani şaşkın değil. Kesinlikle kızgınlık. B. Kızgınlık son kararım. Evet, doğru cevap B. Kızgınlık. Evet Ken Bey, geriye son iki sorunuz kaldı. 100 binlik büyük ödüle. Evet, 10 binlik soruya geçiyoruz. Eğer soruda takılırsanız çekilip bir alttaki parayı alabilirsiniz. Hemen geçelim o zaman. Hazırsanız başlıyorum. Daha çok eskiden temiz ve düzenli olması için kapalı tutularak çocukların sokulmadığı odalar hangi isimle anılırdı? A. Misafir, B. Kral, C. Akraba, D. Komşu. Süreniz 2 dakika. Şimdi yine mantık yürüteceğim. Başka çarem yok. Evet, A. Misafir. Bir dakika, buna geri döneceğim. B. Kral. B. Kral bir şey de vardı. Otelde miydi? Bir şey dairesi, öyle bir şeyler vardı. O kalsın. C. Akraba odası. Akraba odası mantıklı gelmiyor. Onu eledim. Komşuya bir insan niye oda yapsın? Komşuyu da eledim. Ben eminim, son kararım A. Misafir. Evet, son kararım. Evet Ken Bey. Doğru bildiniz. Evet, heyecan doruklardadır sanırım. Sizin de bir duygularınızı, düşüncelerinizi alayım. Açıkçası çok mutluyum. O 100 binle güzel bir ev, araba ne gerekiyorsa alacağım. Hmm. Tamam, o zaman geçelim soruya. Tamam, geçelim, hazırım ben. Ve 100 binlik soruyu okuyorum. Şirinler ne renk kıyafet giyer? A. Yeşil, B. Mor, C. Beyaz, D. Siyah. Süreniz 5 dakika.
Şimdi ben bu konu hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Telefon jokerimi kullanacağım. Evet, seçenekleri okuyorum. Barbie'nin teyzesinin kızı. Adını okuyamadım, pardon. Tamam, ben onu istiyorum. Hemen onu istiyorum. Tamam. Evet, Barbie'nin teyzesinin kızına sizi bağlıyoruz. Ay, telefon çaldı. Alo, kiminle konuşuyorum? Kim milyoner olmak isterden Onur ben. Ken Bey sizi aradı soru jokeri için. Aa, biliyorum, ben de orada izliyorum şimdi, çok heyecanlı. Ay bakın bir el sallayayım şuradan, belki kameralara görünürüm. Barbie burada olmaz. Barbie, telefonu kapat. Buraya telefon sokmak yasak. Bir dakika, Ken bir şey söylüyor. Efendim Ken? Telefonu sokmak yasak mı? Ay. Barbie Hanım, buraya telefon sokmak yasak demedik mi biz ilk başta? Joker olacaksanız burada ne işiniz var? Soruyu duyuyorsunuz. Cevabını zaten biliyorsunuzdur belki de. Ken Bey, maalesef size büyük ödülü veremem doğru bilseniz de. Hatta sizden nazikçe buradan gitmenizi rica ediyorum. Aa, olmaz öyle şey. Ben kazandım, hakkımla, bilgimle paramı vereceksiniz. Gidecekseniz 100.000'i bile veririm. Evet, Ken Bey çekilmek istediğini daha demin söyledi. Duyan var, duymayan var. Her neyse, 10 bininizle sizi uğurluyoruz. Hoşça kalın. Of Barbie, of. İyi bari ya, 10 bini aldık. Bir tatile gideriz artık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.